Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yanımda papağanım Ara Macaw Paşa var. Özelliklerinden bahsedeceğim. Ne yapıyor, neler öğrettim, ne eğitimler verdim, onlardan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar şu kanadını kafese mi taktı, bir yere mi taktı bilmiyorum. Kafeste şey yapmıyor, öyle rahat durmuyor arkadaşlar, oyuncu. O mesela kuyruğu arkadaşlar yere yatmış kafeste, böyle kafeste tutunuyordu oyuncağıyla oynuyordu. Böyle kendi sırtı üstü çevirmiş. O oyuncağı şey yapmış arkadaşlar. Başka tarafa gitmiş. Bu da böyle kalkarken kuyruğu o demirin araya girmiş. Kırılmış ama kuyruğun yenisi çıkıyor arkadaşlar. Uzuyor yani. Ben de bir korktum baştan, ilaçla düzeltiyoruz arkadaşlar. Neler kendisi 2-2,5 yaşında, neler öğrettim onları göstereyim arkadaşlar size. Mesela şöyle bir şey öğrettim arkadaşlar. Gel babam elime, gel elime, gel <laughs> elime. Bekle. Selam ver. Selam. Buraya bana değil bak buraya. Selam ver paşa. Selam ver. Selam ver paşa. Merhaba de bununla bununla. Bununla heh öyle bir daha bununla ver. Aferin. Öpücük. Video. Arkadaşlar şu an ilk defa kamera karşısına çıkıyor. Şaşkın. Tamam, aç kanatlarını. Arkadaşlar kanat açmayı zar zor öğrettim. Onu göstereyim. Aç paşa, aç kanadını. Bak aç. Bak, şaşırma. Şaşırma babam, şaşıracak bir şey yok. Aç kanadını, aç bunu. Yok. Hayır hayır tamam alacağım, bekle. İlk şunu aç paşa. Sonra bunu aç bir de. Evet babam. Senin sağın nerede? Sağın sağ kanat hangisi, onu aç. Bu sağ bak, aç bunu. Hayır <laughs> selam verdin zaten. Aç aç kanadını aç hadi. Böyle aç. Evet işte bu. Tek ayağını kaldır. Evet. Şimdi ne öğrettiydik sana başka? Ne öğrettik? Şunu bana getir. Şunu mesela şu. Kağıt parçası vereyim hafif. Al. Avucuma koy. Bırak avucuma. Ver avucuma paşa. Oğlum bir yere bak dedik. Bugün de hiç laf dinleyesi yok arkadaşlar. Nedense hiç bilmiyorum. Baş aşağı dur gel. Baş aşağı bir dur. Gelsene. Bak. Yaramaz'a bak, yaramaz'a. Bak gelsene bak. Ayağını niye yanlış yere atıyorsun gel. Bir döndüreyim seni. 3, 2, 1 dön hop. <laughs> Arkadaşlar oynamayı acayip seviyor. <laughs> Özellikle ben mesela işten ya da okuldan geliyorum bazen. Şey yapıyor. Benim sesimi duyunca başlıyor baba diye bağırmıyor. <laughs> Yani babanı yesinler. Abo. Evet babam yine de arkadaşlar duyduğunuz gibi.
Ve bunlar her gün meyve tabağı veriyorum ben bunlara arkadaşlar. Her gün meyve tabağı yapıp ve o meyve tabağının verme bir saatleri var. Mesela saat kaç arkadaşlar? Şu an 7.30 burada. Mesela öğle arası 12-1 gibi veriyorum arkadaşlar. 12'den 1'e kadar ve meyve saatleri oluyor. Onları yapıyorum. Saat 3-4 gibi de fıstık, ceviz veriyorum arkadaşlar. Her hafta sonu, her cumartesi haşlanmış tavuk veriyorum arkadaşlar. Tavuğu bu acayip seviyor. Haşlıyorum, yiyor. Değil mi oğlum? Sen haşlanmış seviyorsun. <laughs> Ne oldu babam? Baba? Sonra başlıyor arkadaşlar. Merhaba demeye. Baba? Baba. Şu an babam demiyorum, baba diyorum çünkü sadece baba diyebiliyor arkadaşlar. Babam diyemiyor tam. <coughs> Baba. Babam benim. Öpücük. Aferin. <laughs> Selam ver daha son kez bir selam ver hadi. Kapanışı belki sen yapan. Selam ver de. Görüşürüz. Bununla. Heh. Selam ver. Selam ver buraya paşa. Selam ver. Aferin. Efendim babam. Ha, dur dur yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş eşek yavaş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kafesi çok büyük. Bunu ben beslemek için özel izin aldım arkadaşlar. Veterinerden. Evet. Var mı? Dur. Bunun özel izni var arkadaşlar burada. Özel izin almayan besleyenler yakalansa bilmiyorum ne oluyor orasını pek bilmiyorum şaka kadar. Evet arkadaşlar. Tüy yapısı acayip güzel. Gözleri filan. Şu an öyle pek fazla bir konuşması yok. Ama öğrenecek arkadaşlar bu arada. Bunun hikayesi nasıl? Hikayesini anlatayım bunu size. Ben bir kere iş yerinde staj yapıyordum arkadaşlar. 2 haftalığına. Annemle babam arkadaşlar bunu almaya gitti. Benim de haberim yok, bana <laughs> söylemiyorlar. Ben eve bir giriyorum. Kafeste bizim salon var arkadaşlar. Biraz salon. Babam dur babam. <laughs> Dur dur. Dur. Evet arkadaşlar, bizim salon var. Orada bunun küçük bir kafesi vardı. O kafesi önceden almış annem gelin. Ben de diyorum Allah bunlar niye durduk yere kafes aldı? Ne alacaklar acaba diyorum. Ben de böyle Amazon papağanı ya da Jaco bekliyordum. Ben de en çok bunlar seviyorum arkadaşlar. Bundan istiyordum.
Eve bir girdim arkadaşlar. Babam beni iş yerinden aldı. Eve getirdi. Bagajda da bunun taşıma çantası, kafesinin kartonu kalmıştı. Böyle üzerinde, o kartonun üzerinde kafes resmi vardı arkadaşlar. Bilmiyorum onlar bilerek mi bıraktı annem babam oraya ben anlayayım diye bilmiyorum da. Onu görünce zaten şey yaptım <laughs> arkadaşlar. Eve doğru koştum, kapıyı açtım. Baktım bu arkadaşlar. Sonra bunun kapısını açtım, kafes kapısını. Daha geleli bir saat olmuştu. Ben de kapıyı açar açmaz böyle elimi uzattım, hiç korkmadan aldım arkadaşlar. Hiç ısırmadı etmedi. Bunun hikayesi de böyle başladı. Ben de böyle gidiyor. <laughs> Değil mi babam? Evet arkadaşlar, böyle bir hikayesi oldu. Bu arada tırnak kesimlerini... Ama niye ısırıyorsun? Hayır. Dur da tırnağını göstereyim. Kötü bir şey yapmayayım. Arkadaşlar bu arada tırnak kesimlerini özel makineyle yapıyorum. O videolarda short video olarak atarım, belki kısa video olarak. Doğum şeyi, Türkçesini <laughs> bilmiyorum arkadaşlar onun pek. Doğum belgesi diyeyim yani. Bilmiyorum Türkçesini fazla. Ha, doğum yüzüğü arkadaşlar işte. O da burada yazıyor kaç yılında gelmiş bize, dur. 2023'te gelmiş arkadaşlar bize. Şu an dediğim gibi işte belediye falan kayıtlı. Yani bir şey yapsa anında bulunur. Değil mi babam? <laughs> Çünkü bunun DNA testinin bile var arkadaşlar. DNA testinde bir tane kare kod var. Onu okutuyorum. Onu veteriner okutuyor. Nerede olduğu çıkıyor arkadaşlar otomatik. Bilmiyorum nasıl yaptıysa onu artık. Önceki sahibi yaptırmış işte buna bir tane. Değil mi? Seni ne yapayım ben seni? Acayip tatlısın sen. Babam benim. Öpücük iyi, sen de beni öp gel. Hayır dur. Tamam, yavaş. Evet. Babam. Evet arkadaşlar, tırnak videosu dediğim gibi gelecek baba. Babam diyeceksin. Baba. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Diğer videomuza görüşürüz arkadaşlar. Paşa görüşürüz yap, sen de kapatalım. Bir bay bay yap. Bay bay yap ona, bay bay. Bay bay. Şunu kaldır. Kaldır bunu, bay bay yap. Görsünler. Dur şöyle döneyim senin için ekstra. Bak döndüm senin için, hadi bay bay yap. Seni bekliyorlar. Bay bay yap oraya, bay bay. Bay bay. Diğer videomuzda görüşürüz.